Abdülhalik Gonç, Abdülhalik Gonç Divani Abdülhalik Gonç Hazretleri Silsile-i Aliye'nin dokuzuncusudur. Babası Abdülcemil Malatyalıydı. Hızır Aleyhisselam babasına "Ey Abdülcemil, senin bir erkek evladın olacak, ismini Abdülhalik koyarsın." buyurdu. Abdülcemil daha sonra Buhara'nın Gonç Divan kasabasına yerleşti çok geçmeden bir erkek evladı oldu. İsmini Abdülhalik koydu. Abdülhalik, beş yaşına geldiğinde ilim öğrenmesi için Buhara'ya gönderildi. Büyük alim, Hacı Sadreddin Hazretlerinden, Kur'an-ı Kerim ve tefsirini öğrenmeye başladı. Bir gün okuma esnasında, Rabbinize gizli dua ediniz mealindeki ayet-i kerimeye gelince, hocasına bu gizliden murat nedir eğer zikir ve dua aşikar, sesli bir şekilde dille olursa riyadan korkulur. Eğer kalple olursa damarlarda dolaşan şeytan duyar, ne yapayım diye arz etti. Hocası Sadreddin Hazretleri, bu yaştaki bir çocuğun böyle bir sual sormasına hayret edip, bu mesele kalp ilimlerinin bir konusudur. İnşallah sana bu ilimleri öğretebilecek bir üstada kavuşursun. Böylece bu müşkülün halledilmiş olur buyurdu. O da bu zatı beklemeye başladı. Bir gün Hızır aleyhisselam yanına geldi. Ona Allahü Teala'yı gizli ve açık anma yollarını öğretip, kalbinden La ilahe illallah Muhammedun Resulullah kelimeyi tayyibesini şöyle söyle diye tarif etti. Yusufi Hemedani Hazretleri Buhara'ya gelince, Abdülhalik Gonçduvani onun hizmetine girdi ve bu hizmette bir süre kaldı. Bunu şöyle anlatır. 12 yaşındaydım. Hızır aleyhisselam bana Yusuf-ı Hemedani'den ilim öğrenmemi tavsiye etti. Onun Buhara'ya geldiğini işiterek derhal yanına gittim. Ondan pek çok istifadem oldu. Ders anlatırken bir genç içeri girdi. Az sonra söz isteyip, müminin filasetinden korkunuz. Çünkü o Allah'ın nuruyla bakar hadisi şerifinin sırrı nedir diye sordu. Gence heybetle bakıp, önce belindeki zünnar kes ve Müslüman ol dedi. Genç telaşla "Ben Müslümanım, zünnarım yok." dedi. O zaman bir talebesini gencin hırkasını çıkarmasını işaret etti. Talebe o gencin üzerindeki hırkasını çıkarınca belindeki Hristiyanlara ait zünnar denilen ip kuşak görüldü. Genç çok mahcup oldu. Üstada sevgi duymaya başladı. Böylece evliyanın Allahü Teala'nın nuruyla baktığının ne demek olduğunu çok iyi anladı kelime-i şehadet getirip Müslüman olmakla şereflendi. Sonra üstad talebelerine bu genç maddi zünnarı kesti. Biz de kalpteki zünnarı keselim. O da kibir ve gururdur buyurdu. Bir gün biri geldi, son nefeste imanla gitmek için bize dua edin dedi. Misafire, farzları eda ettikten sonra dua edenin duası kabul olur. Sen farzları yaptıktan sonra dua ederken bizi hatırlarsan, biz de seni hatırlarız. Bu durum hem senin hem de bizim için duanın kabul olmasına vesile olur, buyurdu. Safeviler, Gonçduvan kalesini ablukaya alınca, kendilerine saldıran askerlerin başında heybetli bir zatı, elinde iki ağızlı kılıçla hücuma geçtiğini gördüler. Çok zayiat verip kaçtılar. Üstadın vefatından önce söylediği aşağıdaki sözleri, onun 332 yıl sonra ortaya çıkan kerametiydi. Dosta kutlu, düşmana ise bela olurum. Savaşta demir gibi, barışta sanki mumum. Nur çeşmesinin başı, konştüvan menzilimiz, harpte iki ağızlı kılıçla vururum.